Mehmetoğlu ile Balta Bıyık. Evvel zaman içinde, kalpur saman içinde. Ben anamın beşiğini sallarken, babam eşikte ağlarken, geçmiş çağların birinde Mehmetoğlu adında yiğit bir delikanlı varmış. Yoksulmuş ama yolsuz değilmiş. Haksız işler yapmaz, güçsüzlerin elinden hakkını kapmazmış. Çalışıp çabalar, ekmeğini alnının teriyle kazanırmış. Yeryüzünde anasından başka kimi kimsesi yokmuş. Bir gün Mehmetoğlu'nun anası hastalanmış. Günlerce ateşler içinde cayır cayır yanmış. Sonunda iyileşti ya kadıncağız. Neye yarar? İki gözü de görmez olmuş. Mehmetoğlu çok üzülmüş anasının bu körlüğüne. O civardaki bütün doktorlara başvurmuş. Yalvarmış, yakarmış ama boşuna. Kimse bir çare bulamamış. Verdikleri ilaçların hiçbir yararı da olmamış. Mehmetoğlu anasına bakar. Anam anam, yoksul anam, bir de körlük mü gelecekti başına? Ben senin derdine bir çare bulmazsam, bulmak için koşturmazsam, bana oğul demek doğru olur mu? Diye kendisini yer bitirirmiş. Sonunda nesi var nesi yoksa satıp satmış. Bir at satın almış. Anasının yanına 2 yıl yetecek yiyecek bırakmış. Bir yoksul kadını da bakıcı olarak tutmuş. Binmiş atına sürüp gitmiş. Nereye? Bunu kendisi de bilmiyormuş. Gidecek, ülke ülke dolaşacak, anasının gözlerine kesin etkisi olan bir ilaç bulup getirecekmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Ne çayır çimen biçerek, ne de soğuk sular içerek gününü gün etmeden hep gitmiş. Günün birinde karşısına uçan kuşa bile dur diyen ulu bir ırmak çıkmış. Ben bu ırmağın neresinden geçeyim diye atını ırmak kıyısında sürüp giderken birkaç balıkçının ırmakta balık tuttuklarını görmüş. Adamlar bir alabalık tutup balığı kumun üstüne atmışlardı. Balık hop hop çırpınıp duruyormuş. Güzel mi güzel, eşsiz mi eşsiz bir balıkmış. Bir türlü can veremiyormuş. Balığın çırpınıp durması Mehmetoğlu'nu çok üzmüş. Atından inerek balıkçıların yanına sokulmuş. Kardeşler, şu balığın durumu yüreğimi parçalıyor. Ne olur bırakın zavallıyı, böyle çırpına çırpına ölmesini doğru bulmuyorum, demiş. Balıkçılar bunun üstüne basmışlar gülmeye. Vay süt kuzusu vay, bırakalım gitsinmiş. Biz onu tutunca dek neler çektik. Öyle yufka yürekli bir insan isen verirsin parasını, ister ırmağa atarsın, ister yanında yatarsın.
Peki, satın alıyorum bu balığı demiş. Fakat acımasız adamlar o kadar çok para istemişler ki üzerindeki paralar yetişmemiş. Atını da ver. Mehmetoğlu ona da razı olmuş. Balığı almış, ırmağa atmış. Balık göz açıp kapayıncaya kadar gözden kaybolmuş. Onlardan ayrılmış. Parasız, pulsuz, yayan yapıldak günlerce yol aldıktan sonra bir yol ayrımına varmış. Yol burada ikiye ayrılıyormuş. Acaba ben bu yolun hangisine gideyim diye düşünüp dururken yanında bir adam belirmiş. Adamın balta sapı gibi bıyıkları varmış. Mehmetoğlu'na yaklaşmış. Hangi tarafa gideyim diye mi düşünüyorsun? Diye sormuş. Evet, şu yola mı yoksa bu yola mı sapsam daha hayırlıdır diye düşünüyorum. Ben bu tarafa gidiyorum. Sen de benimle gel. Birlikte yolculuk edersek daha iyi sonuçlar alabiliriz. Olur, niçin olmasın? Birlikte yolculuğa başlamışlar. Adamın adı bıyıklarından dolayı olacak ki balta bıyıkmış. Şen, şakacı, öyle bir tasayı kendisine dert edinmeyen bir insanmış. Birkaç gün yolculuktan sonra birbirlerinden o kadar hoşlanmışlar ki bir daha hiç ayrılmamaya karar vermişler. Bundan sonra ömrümüz birlikte geçsin. Ne kazanırsak, ne kaybedersek ortak olalım. Kazancımızı da, kaybımızı da eşit olarak bölüşelim diye karar vermişler ve ant içmişler. Geze geze günün birinde büyük bir kente gelmişler. Balta bıyık hemen hamallık yaparak ekmek parasını kazanmaya başlamış. Mehmetoğlu da anasının gözleri için derman aramaya koyulmuş. Bir gün kentin en işlek caddesinden geçiyormuş. Yanına iki asker yanaşmış ve "Arkadaş, bizimle geleceksin." "Nereye, niçin sizinle gelecekmişim?" "Biz niçinini bilemeyiz. Emir yüksek yerden çıkmış. Seni saraya götüreceğiz." Askerlerin ardına düşmüş. Saraya varmış. Sarayda onu hürmetle karşılamışlar. Mehmetoğlu, "Beni buraya da bir tanıyan mı var? Yoksa ne iştir bu?" diye hayretler içinde kalmış. Fakat hayreti çok uzun sürmemiş. Huzuruna çıkarıldı padişah, sorunu damdan düşer gibi açıklamış. "Kızımla evleneceksin. Pencereden görmüş seni, beğenmiş. Seni bunun için çağırttım. O kadar."
Böyle tepeden inme evlenme mi olur? Olur olur. Ferman çıkmayı görsün bir kere. Neler olmaz ki? Neyse. Bizim Mehmetoğlu da kızı görünce beğenmiş ve ortaya bir tatsızlık çıkmamış. Kısa zamanda düğün dernek yapılmış. Bu olup bitenleri hiç ses çıkarmayan Balta Bıyık düğün sona erince ben arkadaşımı sarayda baş göz edemem. Gelin dediğin damadın evine gider diye bir tutturuş tutturmuş ki sormayın. Sonunda koca saray dize gelmiş. Kızın babası olan padişah da kabul etmiş. Canım, istedikleri de bu mu? Götürsünler. Nereye isterlerse oraya götürsünler. Doğrusu da bu zaten. Bir gelin evini bilmeli, gözünü evinde açmalı. Ev ama bizimkilerin küçük bir kulübecikten başka ne hanları ne de sarayları varmış. Gelin zorunlu olarak bu kulübeye indirilmiş. Akşam olunca iki arkadaş kolları sıvamışlar. Kulübenin ortasına bezden bir parça çekmişler. Perdenin bir tarafına gelinle damat, öbür tarafına da balta bıyık yatak sermiş. Böylece geceyi geçirmeye başlamışlar. Gecenin ortasında gelinle damat uykudayken balta bıyık yatağından kalkmış. Elinde kılıcı beklemeye koyulmuş. Derken gelinin koynundan kocaman bir yılan çıkmış. Mehmetoğlu'nu sokmak için kıvrılıp bükülmüş. Tam atlayacağı zaman balta bıyık kılıcı ile yılanı ikiye biçmiş. Yılanın baş tarafı gene kızın eteğine kaçmış, kuyruk tarafını da balta bıyık ortadan kaldırmış, uzaklara atmış ve hiçbir şey olmamış gibi yerine uzanıp yatmış. İki arkadaş o ülkede 2 yıl kalmışlar. Mehmetoğlu'nun altın gibi 2 tane çocuğu olmuş. Ama anasının gözleri için hiçbir ilaç bulamamış. Bir gün iki arkadaş baş başa vererek yurtlarına dönmeye karar vermişler. Atlarına binmişler, yola düşmüşler. Gele gele ilk kez karşılaştıkları yol ayrımına gelmişler. Burada balta bıyık durmuş. Arkadaş, ben burada senden ayrılacağım. Sen kendi yurduna git. Ben de kendi yurduma gideyim. Ama verilmiş bir sözümüz, içilmiş bir andımız vardı. Ne kazanırsak, ne bulursak eşit şekilde bölüşecektik. Şimdi iki çocuk sahibi olduk. Bunlardan birisi benimdir. Karını da kılıçla ortadan ikiye böleceğiz. Böylece kimsenin hakkı kimseye geçmemiş olacak. Bunun üzerine Mehmetoğlu şaşırmış. Nasıl olur? Bir insan kılıçla ikiye bölünür mü? Diye karşı koyacak olduysa da balta bıyık kılıcını hızla çekip genç kadının başına vurmak istemiş.
Kadın korkudan bağırarak bayılınca koynundan yarım bir yılan çıkmış. Balta bıyık kaşla göz arasında yılanın işini bitirmiş. Mehmetoğlu olup bitenler karşısında şaşkın şaşkın bakınırken balta bıyık alabalık şekline girmiş. Arkadaş, işte gördüğün gibi ben bir insan değil, alabalığım. Balıkçılar öldürmek üzereyken varını yoğunu vererek beni ölümden kurtarmıştın. Bu yılan eninde sonunda seni öldürecekti. Onun için bu düzeni kurup yılanın dışarı çıkmasını sağladım. Karınla daha önce 6 kişi evlenmişti. Hiçbiri de muradına eremedi. Çünkü ilk gece yılan tarafından sokularak öldürüldüler. Ben olmasaydım sen öldürülen 7. damat olacaktın. Artık senin için bir tehlike kalmadı. Şimdi sana bir şişe vereceğim. Bu şişenin içinde ananın gözleri için bir ilaç vardır. Bunu sürer sürmez gözleri açılacak ve anacığın görmeye başlayacaktır. Artık benim görevim bitti. Sana ve eşine mutluluklar dilerim. Haydi hoşça kal. Alabalık bunları der demez gözden kaybolmuş. Mehmetoğlu ile karısı da şaşkınlıkları geçince yollarına devam etmişler. Yurtlarına giderek hayatlarını mutlu bir şekilde sürdürmüşler.